Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözünü irdelediğinizde bulunduğunuz, bulduğunuz daha doğrusu sır ve bu sırrın asıl çıkmasına eşlik eden Profesör Stephen Hawking ile görüşmenizden de hani bu kitabın çıkmasına eşlik etmiş.
Evet. Evet.
Biraz paylaşabilir misiniz bize?
Yani Atatürk'ün bu sözü tabii sır değil. Yani herkes tarafından biliniyor.
Niye?
Atatürk'ü tanıyan herkes biliyor.
Bilmiyorum. Aynen.
Tabii ki bu da bizim gençliğimizden, çocukluğumuzdan başlayarak şimdiye kadar kendimize ilke edindiğimiz Atatürk'ün ilkelerinden, özlü sözlerinden bir tanesi ki Atatürk bunu zannedersem Hava Kurumu kurulurken bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet kuruldu. bin dokuz yüz otuz altı yılında Hava Kurumu kurulduğunda söylemiş ve ilk uçağımızı zaten o zaman üretmişiz. Fakat daha sonra bazı siyasi politik nedenlerle bu işler ilerlememiş ama şu anda İHA'lar, SİHA'lar ise bunun yerini aldı ve devamı çok geç de olsa devam olarak ilerliyor ve bu konuda da başarılı bir süreç izliyor ülkemiz. Fakat Atatürk tabii ki Kurtuluş Savaşı zamanında hem askerlerle hem de halkla beraber kara harekatları, yani karada savaşmış, karada mücadele etmiş. Ama tabii ki bir havada mücadelenin ne kadar önemli olduğunu aslında bize göstermiş. Çünkü havada hem savaş yapıyorsanız çok hızlı bir şekilde sınırlarınızı kontrol altına alır ve koruyabilirsiniz ve her ne kadar da olsa kara harekatından çok çok daha başarılı operasyonlar yaparsınız. Çünkü kara harekatı olduğu zamanlar zaten o zamanlar araba bile yok. Kanunlar var, atlar var.
Evet.
Dolayısıyla işte bunun önemini bize belirtmiş.
Aynen, evet.
Evet.
Ve bunun içinde de tabii kitapta da bunun sırrı neyse öğreneceğiz sevgili kitabı okuyanlar.
Yani tabii Stephen Hawking'de olan görüşmem zaten kitabın yüzde yetmişi gerçek kendi hayatımdan.
Evet.
Dolayısıyla Stephen Hawking yaşarken benim onunla görüşme şansı oldu.
Zaten.
Kendisine sorular sorabilme şansım oldu. Ve aynısını da hiç de değiştirmeden kitapta yazdım.
Çok.